Sağlıklı bir ilişki nasıl inşa edilir size göre?
İlişkilerin ikiz kulesi diye adlandırdığımız bir olgumuz var. Dürüstlük ve şeffaflık. Dürüstlük, ağızdan çıkan bir sözün hayatın gerçekliğine uygun olması. Şeffaflık ise ilişkide karşı tarafın bilmesi gereken tüm hususları net bir şekilde ortaya koymaktır. Burada ilginç bir denklem daha vardır. İki yabancının bir araya geldiğinde pat pat diye her şeyi konuşması mümkün olamaz. Elbette her şeyin bir yeri ve zamanı vardır. Romantik ilişki arayışında ayakları yere sağlam basan, güvenilir, huzur ve mutluluk kaynağı olan bir ilişkinin olmasını istiyorsanız bu iki temel düstura önem vermelisiniz. Dürüstlük ve şeffaflık. Bu iki temel düsturu karşı tarafta aramanız gerektiği gibi sizin de karşı tarafa dürüst ve şeffaf olmanız gerekir. Genelde dürüstlük ve şeffaflık konusunda sorun çıkmasının veya bu iki temel ilkenin göz ardı edilmesinin sebebi kişinin kendisinin bu düsturlara uymuyor oluşudur. Kendisi uymadığı veya uyamadığı için karşı taraftan da bu iki temel ilkeye riayet etmesini beklemez. Bu tarz ilişkilerde ben seni karşılıksız sevdim, senden hiçbir beklentim olmadı, bana karşı dürüst olmasan da seni sevdim, neden bana böyle davranıyorsun gibi romantik fakat hiçbir anlamı olmayan söylemler ortaya çıkar. Bu yaklaşımlar maalesef ilişkileri daha fazla mutlu ve huzurlu olunabilecek bir romantizme doğru götürmez. Tam tersine partnerlerin birbirine sürekli yalan söylediği veya bir şeyleri gizlediği, tarafları psikolojik açıdan çok zorlayacak soruların ve bilmecelerin olduğu ve nihayetinde ilişkinin ciddileşmesine doğru her adım atıldığında bir tür ihanetle karşılaşıldığı zehirleyici bir ilişkiye dönüştürür. Böyle bir ilişki yaşayan veya şahit olan herkes bu tür ilişkilerin ne kadar yıpratıcı olduğunu çok yakından gözlemlemiştir. Çok sevdiğiniz bir insan olduğunu ve bu iki düsturu göz ardı ettiğinizi düşünelim. Sonuç sadece hüsran olacaktır. Erozlove olarak birbirleriyle çok uyumlu çiftleri bir araya getiriyoruz. Böylelikle çiftlerin birbirlerine zarar vermeden, aldatmadan, ihanet etmeden, acı ve ızdıraplar yaşatmadan bir ilişki inşa etmelerin temelini atmış oluyoruz. Fakat eşleştirmiş olduğumuz çiftler eğer dürüstlük ve şeffaflık ilkelerine riayet etmeden eski kötü alışkanlıklarını tekrar ederek bir ilişki yaşamaya çalışırlarsa amaçladığımız güzel bir ilişki ihtimaline ve kendi mutluluklarına ihanet etmiş olurlar. O yüzden bizden hizmet alan herkese bu önemli uyarıyı yapma gereksinimi hissediyoruz.